Kolay gelsin Kemal.
Sağ ol abi. Abi iki dakikanı alacağım.
Buyur Kemal.
Kemal. Kemal'cim. Ölümü öp ne olursun.
Ya böyle şeyler söyleme. Daha geç olmadan konuşmamız lazım.
Ne oluyor?
Bir şey yok Cesur Bey. Kemal bir şey görmüş, bizi hiç ilgilendirmez.
Ya nasıl ilgilendirmez ya? Bir tarafı Sühan Hanım, diğer tarafı Korhan Bey. Yani hem de tam göbeğinden ilgilendiriyor.
Kemal anlat dedim sana. Anlatır mısın şunu?
Cahide Hanım'la Bülent Bey arasında bir şey var.
Ne?
Ya, yani galiba var.
Galibasız var. Var. Abi biz bir süredir şüpheleniyorduk zaten bunlardan. Buyur.
Hayır, Korhan'a söyleyemem. Kimseye söyleyemem. Bana yardım et. Bırakma. Beni bırakma.
E, ne diyorsun abi?
Buna yorum yapamam.
Ama belli ki bir şey var değil mi? Yani bu bir değil iki değil. Biz daha önce basmadık mı bunları?
Yani insanın aklına kötü kötü şeyler geliyor. Tövbe estağfurullah. Cesur Bey bunların yıllar yılı çocukları olmuyordu. Cahide Hanım şimdi böyle pat diye hamile kalınca... Yani Korhan Bey kısırdı belki de. Öyle işte.
Yok bu, bu, bu senaryoya inanmak güç.
Aa, neden? Para için her şey yapar bunlar. Yani bence yaparlar neyse. Ama eğer doğruysa Sühan yıkılır.
Yani Tahsin Bey ikisini de vurur. Vallahi kurtuluşları yok abi.
Şunu kaldır.
Döndüm.
Görüyorum.
Şimdi sen haklı çıktın. Babam benimle konuşmaya geldi.
Ya çok sevindim. Gel.
Ne o? O kutunun içinde bizim alyanslarımız mı var yoksa?
Sen babanı cezalandırma deyince ben de alyans takmaktan vazgeçtim.
Sabaha kadar uyumadı. Ağacı çok heyecanlandı. <laughs>
Merhaba. Söz verdiğim gibi hediye getirdim.
Ah, teşekkür ederim.
Çok yorgun. İlacını da veremedim.
Hmm. Bütün gün de böyle yabancı isimler sayıklayıp durdu.
Annem?
Ne diyordu?
Ne bileyim, şuraya yazmıştım.
E, tamam Şirin.
Hah. Ferdinand Solda.
<laughs> Masal kahraman.
Je ne sais, je vais rentrer chez moi.
Bak sana hediye getirmiş. Açalım bakalım ne varmış içinde. Ne olursa olsun gün içinde mutlaka dinlendirilmeli. Öyle ilacını falan veremedim yok. Bir daha görmeyeyim.
Tamam Cesur Bey.
<laughs> Çok güzel.
Beğendiğinize çok sevindim.
Aa, çok güzel.